وذكر فإن الذِّكْرَ تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. أزيد Şura Suresi'nin 27. ayetinde Allahu Teala yeryüzünde kurmuş bulunduğu ekonomik dengelerin nedeni üzerinde bizi bilgilendiriyor. Ve buyuruyor ki: Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير صدق الله العظيم بيقول الله ايه الله kullarına sınırsız rızık verseydi, Dünyada azarlardı. Fakat o dilediği miktarda rızık verir. Okullarından haberdardır, onları görmektedir. Allah demek ki herkese istediği kadar rızık verecek olsaydı yeryüzünde azgınlık olurdu hayat olmazdı. Allah gördüğü halde, bildiği halde bu işi yapıyor. Bir tahmin üzerinden değil bugünkü rızık dengeleri. Aksine bir plan üzerinden bunlar. Kardeşlerim, çok tefsir konusuna girmesi gerekmez ama bu mübarek ayetin sırrını biraz daha iyi anlamak için bir düşünce paragrafı açmak istiyorum. Bakınız insanlık bugün açlık söz konusu olan yörelerde dahil bolluk çıldırmışlığı yaşamaktadır. Evet acından ölen çaresizler var bu dünyada. Ama dünyanın geneli olarak ekonomi fazlalığı, para fazlalığı söz konusudur. Üretim çıldırmış durumdadır. Tüketim ölçüyü kaybetmiş durumdadır. Bu kadar bolluk olunca her türlü nimeti kastederek söylüyorum. Bu kadar bolluk olunca insan ne düşünür? Herhalde ibadette, imanda insanlık artık zirveye gelir. Görüyoruz ki öyle olmuyor. İnsanlar fakirken daha iyi Müslüman oluyorlar. Nimet bollaşınca maalesef Allah'a isyan da bollaşıyor. Bu ayetin bugünkü hayat tarzını anlamamıza ciddi katkıları var kardeşlerim. Allahu Teala'nın rızık dengesi kurması. Yani bazı kullarını zengin, bazı kullarını fakir. Bazı kullarını her şey üretebilir, bazılarını da hiçbir şey üretemez. Bazıları işçi olarak aranır bazısı iş arar bulamaz. Bazı topraklar bir kalem bile diksen neredeyse elma verecek kadar mümbit, bazı topraklara da gübre de atsan buğday da bitirmez. Bazı bölgeler günlük yağmur bulur, bazı bölgeler hiçbir şekilde yağmur göremez, kuraklık yaşar. Bir insan büyük bir sermaye ile bir işe girer, çok geçmeden iflas eder elindekini de kaybeder. Öbür insana bakarsın. Basit bir sermaye ile girdiği işe çocuklarını devret, çocuklarına devrettiği zaman servet devretmiş olarak son verir. Yani Allah bir denge kurmuş. Biz bu dengeyi fakirlik söz konusu oldu bizim payımıza fakirlik ve kıtlık ve yokluk düştüğü zaman bu dengeyi bir azap olarak görürüz. Zengin, işi yerinde, verimli toprak sahibi birisi de şanslı olduğunu zanneder. Yanlıştır bu anlayış. Neden? Çünkü zenginlikle fakirliğin ne farkı var? İkisi de aynı cennet veya cehenneme gitmek üzere imtihan ediliyor olduktan sonra ne zengin zenginliğinden dolayı artı bir puan kazanacak ne de fakir fakirliğinden dolayı eksi bir puan kazanacak zenginlik ve fakirlik toprağın mümbit olması veya olmaması çok yağmurlu bir yerde yaşamak veya kurak yerde yaşamak ahiret sonuçlarını değiştirmiyor olduktan sonra ne fakir şanssız ne zengin şanslıdır diyebiliriz İkisi de imtihan. Çünkü Allah bu kullarını görerek, bilerek böyle bir plan takdir buyurduğunu söylüyor. Dünyanın sadece ahiret açısından değil, dünya hayatı açısından da incelendiğinde bu şekilde olması gerekiyor. Herkes servet sahibi olsa fabrikalarda kim çalışır? Köylerde kim ziraatin kahrını çeker? Demek ki bir kısım insanların muhtaç, bir kısım insanların da patron, bir kısım insanların çok zeki, başka bir kısım insanların zeki değil ama din dinç, kabiliyetli, eli ayağı güçlü olması gibi seçenekleri Allah koyuyor. Tıpkı geceyi ve gündüzü, aydınlığı ve karanlığı, beyazı ve siyahı yarattığı gibi, toprağı ve denizi yarattığı gibi bir plan var. Kaderimize razı oluruz. Evet daha iyisi olması için uğraşırız. Gereken budur. Ama mevcudu da isyan etmeden yaşarız. Böylece Rabbimizin rızasını da kazanırız. Dünyayı da kazanırız. Ve bir Müslüman olarak biz mal sahibi olmayı ya da dünyalık imkan sahibi olmayı hedef olarak görmeyiz. Araç olarak görürüz. Neden? ben ahiret için var isem dünyadaki hiçbir şey benim hedefim değildir hani diyorum ya ahiret için varım bu için benim hedefimi gösteriyor o zaman ben değerlendirme yaparken ahiret için olan şeyleri öncelikli tutarım onları gaye haline getiririm onun dışında maldı evdi yoldu ticaretti bunlar helalinden temiz olacak ve benim büyük gayem Allah'ın cennetini kazanmak gayeme hizmet eden sebepler olacak. Böyle değerlendireceğim, böyle kabul edeceğim. Aksi takdirde ahiret için yaşadığımı iddia ederken dünyalık olurum. Şeytan da bu amaç hatamı beni cehenneme sürükleme sebebi olarak değerlendirir. Allah muhafaza buyursun. Bu sebeple kardeşlerim mal konusunda bu Eş Şura suresinin 27. ayetinden yola çıkarak diyoruz ki mal konusunda Müslümanın hedefleri olması lazım. Bu hedeflerin başında da kesinlikle mal helal ve temiz meşru yollarla gelecek. Çalması olmayan, rüşveti olmayan, faizi olmayan, hilesi olmayan hak edilmiş malımız olacak. Ve bunu elde ederken de yani bu standartta helal bir mal elde ederken de ibadet ettiğimizi bilmiş olacağız. İbadet ediyoruz biz. Mal kazanıyoruz ama ibadet ediyoruz. Elbette öğlen namazının yerine parayı koymuyoruz ama namazdan sonra para kazanmamızı emreden de Allah'tır diyoruz. İsraftan ve cimrilikten uzak duruyoruz. Böylece şu dünya içindeki malıyla, balığıyla, madeniyle, havasıyla, suyuyla, insanıyla her ne varsa bu dünyada topluca Rabbimizin rızasını kazanıp cennete giren kullarından olmamızı sağlıyor. Bunun konuşması kolay olduğu kadar uygulaması kolay değil şüphesiz. Ama dünyada kolay ne var kardeşlerim? Bir bardak suyu bile yudumlayıp gitmezsen yani yöntemini kullanmazsan boğar seni. Bir bardak suyla boğuluyor insan. Her şeyin bir yöntemi var. Her şeyin bir çilesi var. Mal kazanıp zengin olmanın da bir yöntemi ve çilesi var. Onu bile becerip Rabbimizin cennetine girme sebebi yapabiliriz Allah'ın izniyle. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. fe inne zikraten mini